Herkese merhaba arkadaşlar. Momentum Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elektrik akımı olacak. Öncelikle derse başlamadan önce videonun altında bulunan bağlantıya tıklayarak dersin notlarını PDF şeklinde indirip varsa imkanınız çıktı alabilirsiniz ve işlerken dersi siz de notlarınızı onun üzerine alıp devam edebilirsiniz. Şimdi elektrik akımına başlarsak öncelikle akımın tanımını yapalım. Kavramsal olarak ne olduğunu bir anlayalım. Elektrik akımı en basit yaklaşımıyla yük hareketi demektir. Elektrik yüklerinin bir noktadan başka bir noktaya hareket etmesine elektrik akımı denir. Bunu bir modelleme yapmak istersek eğer mekanikte elektrik yükünü bilyeye benzetelim. Elektrik akımını oluşturacak olan etkiyi de yükseklik farkına benzetelim. Bir bilye yüksekliği farklı iki nokta arasında kendiliğinden harekete geçecektir. O zaman bir elektrik yükü de elektriksel potansiyeli farklı iki nokta arasında hareket edebilecektir. Şimdi şekilde gördüğünüz pozitif yüklü küre ve negatif yüklü küre arasındaki anahtar açık. Eğer bu anahtarı kapatır isek yük bir noktadan başka bir noktaya hareket edebilir. Çünkü burada kürelerden bir tanesinin potansiyeli yüksek, pozitif yüklü olanın, diğerinin ise potansiyeli düşüktür. Burada kesinlikle bir yük hareketi olur. Yük hareketi olduğu anda da şu tanımlamayı yapabiliriz. Bu iletken üzerinde bir elektrik akımı oluşmuştur. Elektrik akımının oluşabilmesi için gerekli ve yeterli şart işte iki nokta arasındaki elektriksel potansiyel farkıdır. Eğer iki nokta arasında elektriksel potansiyel farkı yoksa, yani iki noktanın elektriksel potansiyelleri aynı ise herhangi bir yük hareketi, dolayısıyla herhangi bir elektrik akımı oluşmayacaktır. Şimdi de elektrik akımının şiddetiyle çalışalım. Önce şu tanımı bir okuyalım. Bir iletkenden birim zamanda geçen yük miktarıdır. Şimdi bu tanımı okuduğumuzda yazacağımız denklem şu olmalı. Elektrik akımı, akım şiddeti I ile gösterilir ve yukarıda okuduğum tanım gereği geçen yük miktarını zamana bölmem gerekir. Burada arkadaşlar birim analizi yaparsak elektrik yük birimini Coulomb, zaman birimini de saniye aldığımızda elektrik akım şiddetinin birimi Coulomb bölü saniye çıkacaktır. Bunun özel adı amperdir. Amperi ya tüm harfler küçük yazarsınız ya da baş harfi büyük olarak yazarsınız. Akım şiddeti temel bir büyüklüktür ve ölçü aleti de ampermetredir. Uluslararası birim sistemindeki birimi amperdir. Yerine dediğim gibi Coulomb bölü saniyeyi de tabii ki kullanabilirsiniz.
Şimdi de elektrik akımının yönünü çalışalım. İletken ortamın türüne göre burada yapacağımız yön tanımı farklılık gösterecek ama esasında tabii aynı noktaya varacaktır. O da şu. Elektrik akımının yönü aslında bir kabuldür. Dayandığı herhangi bir bilimsel gerçeklik yoktur. Kabul edilmiştir. Şöyle kabul edilmiştir. Eğer yükü taşıyan parçacık pozitif yüklü ise pozitif yüklü parçacığın yönü elektrik akımının yönü kabul edilmiştir. Eğer iletken ortamda pozitif yük hareketi yok, sadece negatif yük hareketi varsa negatif yüklerin hareket yönünün tersi kabul edilmiştir. Şimdi katılarda biliyorsunuz ki sadece iletkenlik elektronlarına hareket izni vardır. Artılar hareket etmez katılarda, yani metallerde, iletken ortamda. Örneğin burada bir elektronu temsilen çizelim. Elektron burada bize göre sağa doğru hareket ediyorsa demek ki bu taraf negatif, bu taraf pozitif kutba bağlıymış. Burada elektrik akımının yönünü tayin ederken işte şunu söylemeliyiz. Elektronun hareketinin tersi yönündedir. Ve akımın yönünü şöyle gösterebilirim. İkinci şekle geçiyorum. Sıvılarda, yani iletken sıvı çözeltilerde dikkat, pozitif iyonlar da hareket edebilir, negatif iyonlar da hareket edebilir. Yine temsili olarak şöyle modelleyelim. Bu bir pozitif iyon olsun. Bize göre sağa doğru gidiyor olsun. Bir kabul bu. Negatif iyon da sola doğru gidiyor olsun. Şimdi bunun gerçekleşmesi için bu tarafın pozitif kutup, bu tarafın da negatif kutup olması gerekir. Eğer biz burada akımın yönünü tayin edeceksek doğrudan pozitif iyonun yönünü referans almamız yeterlidir. Pozitif iyon bize göre şu an sağa doğru hareket ettiği için elektrik akımı da sağa doğrudur diyebiliriz. Gazlarda da durum tamamen sıvılarla aynıdır. Yine aynı çizimi burada yapabiliriz. Pozitif iyonlar sağa doğru giderken, negatif iyonlar da sola doğru giderken bir elektrik akımı kesinlikle var ve bunun gerçekleşmesi için şu kutbun pozitif, şu kutbun negatif olması gerekir. Akımın yönünü burada çalışırken de şu soruyu soracağız kendimize. Pozitif iyonlar ne yöne gidiyor? Cevap sağ ve cevap sağa doğru ise akım da sağa doğru gösterilir. Şimdi karşımızda şu ana kadar öğrendiğimiz akımın büyüklüğünü hesaplama ve yönünü tayin etme uygulamasına yönelik bir örnek var. Soru şöyle: iletken bir sıvı çözelti ile dolu şekildeki tüp içerisinde T sürede geçen yükler gösterilmiştir. Buna göre tüp içerisindeki elektrik akımı hangi yönde ve kaç Q bölü T şiddetindedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle yönü bir tayin edelim. Bakın karşımızda pozitif yükler sağa, negatif yükler sola gidiyor gösterilmiş.
Burada pozitif yüklerin yönü elektrik akımının yönü kabul edildiğinden elektrik akımının yönü 2'dir. Bunu bir işaretleyelim. Şimdi gelelim bu akım şiddetini hesaplamaya. I eşittir Q bölü T denkleminden yola çıkıyoruz. Hareket eden toplam yükü mutlak değerce toplarsınız. Burada artı 3Q sağa doğru hareket ederken elektrik akımı 2 yönünde. Eksi 2Q sola hareket ederken elektrik akımı yine 2 yönündeyse bu yük hareketleri aslında birbirleriyle aynı etkiyi yaratırlar. Ve sonuç olarak ikisi de bu akıma destek olur. Bu akımı birlikte oluştururlar. Sonuç, yükler mutlak değerce toplanır. Yani geçen toplam yük 5Q'dur. Bunu geçiş süresine oranlarsak işte karşımızda elektrik akımının şiddeti var. 5Q bölü T, yönü de 2 yönünde diye bitirebiliriz. Evet, şimdi de başka bir örnek. İletken bir telin kesitinden 0,2 saniyede 5 çarpı 10 üzeri 18 tane elektron geçtiğine göre iletkenden geçen akım şiddeti kaç amperdir? Ve bakın sorunun sonunda bir elektronun yük miktarı paylaşılmış sayısal olarak. Buna aynı zamanda bir elementer yük denir. Bir elementer yükün karşılığı 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomptur. Şimdi bu soru diğerinden farklı olarak şunu yapmamızı gerektiriyor. Bir önceki soruda geçen toplam yük bizimle paylaşılmıştı ancak şu an geçen toplam yükü bilmiyoruz. O yüzden çözüm iki aşamalı diyebiliriz burada arkadaşlar. Birinci aşama geçen toplam yükü hesaplamak ve bunu Q eşittir N çarpı E, yani geçiş yapan elektron sayısı çarpı bir elektronun yükü şeklindeki bir yaklaşımla hesaplayabiliriz. Q eşittir N yerine geçen elektron sayısı 5 çarpı 10 üzeri 18 çarpı bir elektronun yükü 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 sayılarını yerleştirdik. Sonuç gördüğümüz gibi 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 kulomb bulunur. Şimdi geldik çözümün ikinci ve son aşamasına. Elektrik akım şiddeti I eşittir Q bölü T denkleminden bulunacak. Q yerine 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 kulomb değerini yerleştirdik. Ve geçiş süresi de soruda 0,2 saniye verilmiş. Bunu da 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazıyorum. Ve cevap gördüğünüz gibi 4 amper bulunur. Şimdi de bir başka devre elemanını tanımlayalım. Ne demiştik konunun girişinde? Elektrik akımının oluşabilmesi için gerekli ve yeterli şart potansiyel fark olmasıdır iki nokta arasında. Şimdi arkadaşlar yine başlangıçta tartıştığımız şekle benzer bir şey çizeyim.
Biri pozitif, biri negatif yüklü iki tane küre. Şimdi bu küreler arasındaki anahtar kapatıldığında bir akım olur mu olmaz mı? Diyelim ki biz bu kürelerin yük miktarlarını, işaretlerini bilmiyoruz. Ve bunu görebilmek için devrede akım geçişini bize gösteren bir lamba kullanalım. Mesela şuraya bir lamba bağlayalım. Anahtar kapatıldığında eğer yük geçişi olacaksa, ki bizim kabulümüze göre şu an olacak, bu lamba kısa süreliğine yanar ve elektrik akımı son bulduğunda sönecektir. Biz eğer lamba sürekli yansın, elektrik akımı sürekli var olsun istiyorsak devrede sürekli potansiyel farkı sağlayan bir eleman kullanmalıyız. İşte bir elektrik devresinde sürekli potansiyel fark sağlayarak akımın daima var olmasını sağlayan elemana üreteç ya da diğer ismiyle pil denir. Üretecin devredeki gösterimi de şekildeki gibidir. Pozitif kutup uzun çizilir, negatif kutup da kısa çizilir ve akım üretecin pozitif kutbundan çıkacak şekilde şöyle gösterilebilir. Şimdi geldik üçüncü kavram olan dirence. Bir iletkenin akım geçişine karşı gösterdiği zorluğun ölçüsüdür. Şimdi arkadaşlar, burada bir modelleme yapıp düşünürsek aşağıda gördüğünüz direncin nelere bağlı olduğunu çalışmamız daha kolaylaşacak. Herhangi bir ezber yerine bunu düşünerek her seferinde net ve doğru cevaplar verebileceğiz. Nedir o? Şimdi bir iletkenin akım geçişine karşı gösterdiği zorluk aslında elektron geçişi sırasında elektronun yaptığı çarpışma sayısı benzetmesi yapılabilir. Yani zorluk burada elektronun maruz kaldığı çarpışma miktarı olarak düşünülebilir. Şimdi elektron iletkenin bir ucundan diğer ucuna gidene kadar ne kadar çok çarpışmaya maruz kalıyorsa, direnç o ölçüde büyükse, burada gördüğümüz uzunluk faktörünü şöyle değerlendirebiliriz. Şurada aynı maddeden yapılmış farklı uzunluklardaki iletkenlerin direncine R1 ve R2 kabulü yapalım. Şimdi elektronun bir uçtan diğer uca gidene kadar yapacağı çarpışma sayısı uzun olan dirençte daha fazladır. Dolayısıyla burada R2 kesinlikle R1'den daha büyüktür. Yani ikinci iletkenin direnci birinci iletkenin direncinden daha büyüktür. Ve buradan şu sonuca varabiliriz. Bir iletkenin direnci o iletkenin uzunluğu ile doğru orantılıdır. Çünkü uzunluk arttıkça çarpışma sayısı da artacaktır. Şimdi gelelim kesit alanına. Yine aynı modellemeyi kullanırsak, iletkenin bir ucundan diğer ucuna elektron geçişi İletken içerisindeki atomik boşluklardan sağlanır ve kesit alanı artarsa elektronun bu boşluklardan geçiş olasılığı artacağı için iletkenin direncinin azaldığını söyleyebiliriz. Yine bakın şu üsttekine R1 direnci, alttakine R2 direnci dediğimizde alttakinin kesitini değerlendirdiğimizde elektronun geçiş olasılığı daha yüksek olduğundan burada R1 direnci R2 direncinden büyüktür sonucuna varabiliriz. Ve buraya yazacağımız şey de direnç bir iletkenin kesitiyle ters orantılıdır olmalı. Şimdi gelelim üçüncü faktöre. İletkenin cinsi. Arkadaşlar buna yine R1 ve R2 direnç kabulü yaparsak. Şimdi iletkenin cinsi, bakın burada Rho sembolü var. Rho öz direnç demektir. Ve ayırt edici bir özelliktir. Birazdan yine değineceğim. Öz direnci ne kadar yüksekse bir iletkenin göstereceği direnç de o ölçüde büyüktür. Yani burada eğer Rho1 Rho2'den büyük ise R1 de R2'den büyüktür. Ve sonuç, bir iletkenin direnci öz direnci ile doğru orantılıdır. Şimdi bu üç sonucu birleştirirsek bakın karşımızda direncin denklemi vardır. R eşittir Rho çarpı L bölü S olarak karşımıza çıkar. Öz direncin tanımını yapalım tekrar. Birim uzunluk ve kesit alanına sahip bir iletkenin elektrik akımına karşı gösterdiği dirençtir ve ayırt edici bir özelliktir. Şimdi birim analizi yaparsak arkadaşlar direncin birimi ohm'dur. Sembolü de büyük omega harfi. Uzunluğu metre. Kesit alanını metrekare alırsanız burada öz direncin birimi ohm çarpı metre gelecektir. Şimdi dirençle ilgili bir örnek çözelim. Şekil 1'de verilen iletkenin direnci R'dir. Bu iletken uzunluğu boyunca kesilip parçalar şekil 2'deki gibi bir araya getirilirse direnci kaç R olur? Şimdi öncelikle soru bir kabul yapmış. Direnci R'dir demiş. Bizim birazdan değişecek olan uzunluk ve kesit alanına birer değer vermemiz gerekiyor. Örneğin uzunluğu L olsun, kesit alanı da S olsun. Ve direnç eşittir Rho çarpı L bölü S denklemini yazıyorum. Yani bu sorudaki direnç Rho L bölü S'ymiş. Soruda buna R demiş. Şimdi gelelim işlem yapıldıktan sonraki hale, yani şekil 2'ye.
Yeni kesit alanı S bölü 2 ve yeni uzunluk 2L olduğu için şekil 2'deki iletkenin direncine R üssü dersek, iletkeni kestik diye tabii ki cinsi dolayısıyla öz direnci değişmeyecek. Buraya yine rho yazdım. Rho çarpı 2L bölü S bölü 2 dediğimizde şunu toparlarsak 4 çarpı rho L bölü S çıkacaktır karşımıza ki rho L bölü S'nin soru tarafından R kabul edildiğini şurada yazmıştık. Cevap arkadaşlar 4R bulunur. Ve dirençle ilgili karşımıza çıkacak bir kavram daha var. O da gördüğünüz gibi reosta. Reosta değeri değiştirilebilen direnç demektir. Şimdi karşımızdaki şekil bir devre parçası. Devrenin bütününde bir reosta kullanılmak yerine bir parçasını çizdim burada. Akım şuradan geliyor ve şöyle reostadan çıkıyor gibi düşünelim. Arkadaşlar şu yapının bütünü reostadır. Ve direnç bakın bütünüyle şurada çizilmiş, ancak reostanın sürgü ucu nereye değiyorsa direncin çalışan parçası o noktadan sonraki parçasıdır. Bakın akım takip edelim. Şuradan geldi. Reosta sürgüsünden aşağı indi. İşte şu noktadan sağa doğru geçeceği için akım çalışan direnç parçası şu an çizdiğim parçadır. Ve sürgüyü sağa sola çektiğimizde burada direncin uzunlukla değişimi gelmeli aklıma. Örneğin sürgü sağa doğru çekilirse direncin çalışan uzunluğu küçüleceği için reostanın devredeki direnci küçülecektir. Reosta sürgüsünü sola çektiğimizde de tam tersi çalışan direnç uzunluğu artacağı için reostanın devredeki direnci de artacaktır. Yani reostayı direncin uzunlukla doğru orantılı değişimine dayandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi elektrik akımının birinci bölümünü bitirmiş bulunuyoruz. Burada ne öğrendik? 3 tane kavram. 1. Elektrik akımı, 2. Potansiyel fark ve 3. Direnç kavramlarını öğrendik. Bir sonraki videoda bu 3 kavramın arasındaki ilişkiyi ortaya koyan Ohm yasasını göreceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.